Supercell ne yaptın arkadaşlar? Direkt video açacağım, size göstereceğim.
Brawl Stars.
And 100% discount on Angelic and Demonic Drop.
Direkt lan
That's right.
Black Friday at store.supercell.com has the biggest sale Brawl Stars ever had.
bak. Brawl Stars'taki en büyük indirimizi bekliyoruz.
Our boss has gone insane.
Patronumuz çıldırdı.
There are 80% discounts on Brawlers, 90% discounts on skins, and 100% discount on Angelic and Demonic Drop.
Arkadaşlar 80 indirim %90. Free.
That
For every offer you buy, Supercell Store gives you 10% extra.
Supercell Store.
Give them more! You want coins?
Daha fazla
Here's 10% more.
best gem deal we ever had.
altın mı istiyorsunuz?
How about making it even better?
Arkadaşlar siz okuyun. Ben izlemiyorum bile.
Good evening. Would you like a legendary skin with 10% of bling on the side?
Store.supercell.com.
And hyperchargers are hot.
Shut up, Danny. We have hypercharges from $1.
It's Pearl's hypercharge. One day it'll get better.
$1.
One day.
And more hyperchargers for 2.99.
There's something for everyone.
Store.supercell.com.
Even if you have no money at all, like me. Did you know that every month Supercell Store gives 10 gems for free? Get those gems!
Store.supercell.com. Did you know there are more than 50 items on discount, including Danny's feet pics?
Everything must go!
Black Friday at the Supercell Store starts right now and ends on December 2nd.
Nasıl?
Store.supercell.com.
2 Aralık'ta bitecek.
Store.supercell.com.
Böyle arkadaşlar videomuz. Belki bakım molasına gitti ondan sonra ve hiçbir şey yok arkadaşlar. <laughs>
Şu sarı laciverti alalım.
Arkadaşlar hiçbir şey yok bakım molası dediğim yerinde.
Renklenelim
Hani giriyorum oyuna.
Uğurlu renktir. Bak ne kadar güzel.
Supercell Store'a da gireceğiz hadi. Zaten gireceğim şimdi.
İşe yarıyor mu acaba?
Nerede Supercell ücretsiz değil?
Mi o zaman?
Nerede?
He, ama çok minikler ya, gördüm gördüm.
Bana söyle Supercell nerede?
Götümde.
<laughs> Bakın arkadaşlar Supercell Store'a girelim.
Değil.
Pijamalılar baksana,
Girmesin bu çıktı.
Bizim evdekiler Japon. Bir şey yapmaz bunlara.
Supercell Store ilk başta.
Çok büyük Japonlar. Hangilerine yaparlar?
Supercell Store.
Ha, bunlar olmaz. Bunlar yerler.
Bak ama.
Alabilir miyiz? Bunlardan da alabiliriz.
Arkadaşlar resmi görüyorsunuz zaten.
Bebekler olmuyordu herhalde.
Bak, bak döverim çocuk seni.
O ne kızım?
Abi yatağı düzeltseydim oğlum. He? Yusuf yatacak mı?
Geldi buraya. Yanmış şimdi.
Esra yatağı düzeltseydim.
Neyse alalım bari, evde ben giyerim. Çok fazla büyük olan.
Yatağı düzeltsene şöyle.
Hadi başlayalım. Süzgecimiz gelsin. Artık şu akvaryumumuzu dolduralım. Evde koca bir akvaryumumuz var, içi bomboş. İki tane Japonumuz kaldı. Bir tane de ters güzelimiz var. O kadar. Oradan yeşil ağırlıklı alabilir miyiz?
Ay sikeceğim seni ha.
Ben o yeşilleri çok sevdim.
Ne yaptın?
Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum ya ben. Orada Pinko diyor ya. Dışına baktım yeşil türbe, içine girdim. Estağfurullah tövbe. Ay onu bana hatırlattı. Türbe yeşili.
Hayır.
Alalım alalım. Pembe de alalım. Aynen.
Bunu çevirmeye çalışıyorum.
Ama o türbe yeşillerini çok alalım.
Ay ay sen ne güzel olmuşsun.
Sırada siz varsınız demek ki.
<laughs> Empati. Saçlara bak.
Tamam.
Kuaförden yeni çıktın sen ha? Çok hareketli. Ay saçlara bak. Ne kadar güzel yumuşacık. Neyle yıkıyor annen seni? Yıkanıyor değil mi bu?
Evet, sırada öbürküne bakalım arkadaşlar. Yazıda ne yazıyor?
Evet. Ha, ben de tişörtümün içine kıvırdım sandım.
Misteri etmiyorum.
Evet.
Çok girelim Brawl Stars'a.
Bakım olmuş. Gel bakalım Lina. Ben şu Paris'i bir bırakayım. Paris'i bırak gel. Başka ne alalım? Ay karar veremiyorum ki hepsi birbirinden güzel ya.
Şöyle.
Yeşil de normal fosforlu al, hiç almamışsın.
Ama bunlar çok fosfor.
Anne. Sesini konuş.
Her ruha bir ruh.
50 dakika mı? Arkadaşlar ben anladım.
BMW modellerinde bu aya özel fırsatlar Borusan Otomotiv BMW yetkili satıcılarında
Hayır, niye Supercell Store'a giremiyoruz derseniz. Arkadaşlar burada diyor ki arkadaşlar şu anda çok yoğun trafik yaşıyoruz, o yüzden Supercell Store'u halledemiyoruz diyor. Bastım gördüğünüz gibi olmuyor. Hop, tam olacakken kapanıyor. Canı sağ olsun Supercell'imizin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.